Evet arkadaşlar, bugün çöldeki saklanma yerleri yapacağız. İşte anladınız siz. Şimdi ilk olarak çok da zor değil. Bunu bulur, bulur arkadaşlar herhalde. Böyle saklanacaksınız. Küçük bir şey olacaksınız. Hayır, bu değil. Bu da değil. Heh. Aa, küçük bir şey. <laughs> Küçük. Mesela kafa olabilir. İskelet kafası. Burada başka saklanma yeri var mı? Bakayım. Yok sanırım. Bakayım ben bir. Dü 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 dü. Aa. Aa, bak burada hiç bulamaz. Burada hiç bulamaz sizi. Da bulursa artık hile yapar. Hani hile yapmış demektir burada bulursa. Dönüşemedim bir türlü. Dönüşemiyorum ki orada. Palmiye mi? Palmiye mi bunu orada? Sanırım. Kuş olmam lazım. Evet, iskelet kafası. Oldum sanırım. Evet. Ve bulması imkansız. Aa. Saklanma yerimiz daha. Hemen gidelim. Nereye gidiyorum? Heh. Ya bu da böyle değil. Şöyle gideceğiz. Ya. Bekleyeceksiniz. Ben öldüm zaten. Boş ver bunu. Hmm. Şurada bir iyi saklanma yeri arıyorum ben. Tam olarak şöyle gidin. Ondan sonra bunun arkasına bir şey olmuş işte, bulamaz sizi. Belki bulur. Zaten çok belli olduğu için buraya. Şimdi kolay saklanma yerleri ne yapıyorum? Mesela şöyle saklanabilirsiniz. Oha. Şu böyle fark etmesi imkansız abi. Bayağı zor. Şuraya da bakalım, burada saklanma yeri var mıydı? Ben şak diye video yaptığım için hiç e, saklanma yerini anlamadığım için şak diye video attığım için anlamak zorundayım.
Bakayım bir. Heh, iyi bir tane yer daha var. Oraya gideyim. Hiç araba kullanmadım bile. Ha. Evet. Evet, şöyle olacaksınız. Ha, şöyle. Şuraya. Şuraya girebiliyor muyum? Şuraya gireceğim de giremiyorum. Oraya giremiyorum. Şöyle olacaksınız. Ve bayağı zor bulur. Niye? Bu ne? Böyle yapsam. Şöyle palmiye bir iyi saklanma yeri daha direkten anlamaz sayıyorlar olduğunda. Direkt çok belli oluyor çünkü. Bakalım. Belli oluyor mu? Aa, hiç belli olmuyor. Yok ya, bayağı belli oluyor bu. Bu zaten kötü. Kafana zıplayacağım. Bir saklanma yerimiz daha da bulması herhalde imkansız. Evet, en iyi saklanma yeri. Ya oraya zaten bulamaz. Yani göremiyor ki orayı. Göremediği için sadece rastgele atarsa olur. Hmm. Başka ne olabilir? Ne olabilir ya? Bakayım. Aa. Bakın şöyle saklanın, böyle bulamaz. Evet, bulamaz. Böyle. İmkansız. Hmm, küçük bir şey yok mu ya? Yok sanırım küçük bir şey, sadece iskelet kafası var. Bir de şöyle şey var burada. Hah. O videosunu da atarım. Atmış mıydım ben bu, bu videoyu? Yok. Geldim buradan. En köşeye. Saklandım. Of. Elimi ki, kedi elimi tırmalamıştı. Acısı geçmedi. Hem de dün. Cumartesi. Bir de akşamıydı o zaman. Of, çok acıyor. Acısı şimdi biraz daha arttı niyeyse. Kanıyor mu ya? Geçer bu ya. Kedi tırmaladı beni. Onun kafasında niye zıplayamıyorsun?
Bir saklanma yeri daha. Şöyle çık, gemiye çıkmanız lazım ama bunun için. Geminin üstüne çıkamıyorsanız boş verin diğer saklanma yerine. Siz. Hayır. Hayır. Şöyle belki yapardım. Hop böyle. Şöyle. Bir de kemik olma. Kemik ne? Heh. Ah. Bir şu kuru kafa olayım. Çok iyi. Üst üste üç kez nasıl oldu? Dört araba oldu. Aa, aklıma iyi fikir geldi. Kesinlikle aynı düşünüyorsunuz benimle. Ya hadi. Bak böyle iyi. Böyle bulamaz. Biz saklanma yerimiz daha da için biraz e, zamana ihtiyacınız var. Şöyle atacaksınız arabayı. Ondan sonra burada altın araba olmanız gerek. Hadi ama evet. Böyle bulamaz yani. Zaten altın arabanın yeri. İyi saklanma yerimiz daha da böyle geleceksiniz. Bura. Bu kadar. Ama biraz bulması zor bir saklanmaydı. Bu sefer zor saklanmaya bakacağız. Evet, böyle bulması neredeyse bayağı zor. Neredeyse imkansız bir de. Yoksa artık ona kupa falan verin yani adamın oyunu bize. Artık size bir tane taktik vereyim. Siz tek oynamak istemiyorsunuz. Multiplayer oynamak istiyorsanız ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Canlı yayına gireceksiniz. Siz kod açacaksınız veya siz gönderilen kodlara gireceksiniz. Ondan sonra farklı bir koda gideceksiniz. Hiçbir olmazsa kendi kodunuzu göndereceksiniz. Kimse gelmezse tekrar aynı şey. İşte öyle illa bir kişi gelir. Ben çok yaptım üç kere falan. Bu değişti mi ya? Bir saklanma yerimiz daha. Bakayım nereye bir gel.
Evet, tamam yok. Kapının işini nerede yapayım ya? Aha. Kapının işi burada yapacağım.
A bear, a bear, I'm a bear, I'm a
Diye. Zıpladım. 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 Hayır, buradan değil. Zıpladım. Zıpladım, zıpladım, zıpladım. Boss'u bitirerek yapacağım. Kapanış. Hop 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 hop. Hadi. Tak, çok iyi taktik vereceğim size. Bunun arkasına önce bir gideceksiniz. Bayağı bir ilerlesin bu. Ve bas, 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 bas. Döndü ya. Tekrar şöyle gideceksiniz. Daha sonra tekrar basıyorsunuz. Ondan sonra tekrar geliyorsunuz buraya. Bu sefer daha iyi olacak. Tamam. Tam gelmesine gerek yok oraya. İşte böyle yapıyorsunuz. Burada elmas yapabilirsiniz veya altın. Yaptım işte. Aa, onun bir de tabii olmadı benimki çünkü. on dakika kırk yedi saniye. Yok. Şimdi Ayı köyüne geri, ay, evet, Ayı köyüne geri döneceğiz. A, a. Şuradaki saklanma yerleri göstereceğim. Burada var. Burada da çöl sayılıyor çünkü. Buraya, burada çöl sayılıyor. Ya oraya tutunma artık. Heh. Böyle küçük bir şey olabiliyorsunuz. Hadi. Hadi bu. Heh. Hayır, burada değil. Bir top geldi kafama. Biraz saklan işte, küçük bir şey var. Ki saklanmayı göstereyim. Bir de şurada var. Tamam. Olacaksınız. Bir de şurada var.
Burada var. Ve ekstradan bir tane saklanma yeri göstereyim. Arkadaşım beni hiç bulamamış, bulamamıştı. Şuraya gitmişti. Ben ona göstermiştim. Ona gerek yok. Tabela olacaksınız işte oldu. Anladınız. Burada daha saklanma yeri yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Tamam.